Merhaba, ilk gün. Bir hikayeye nasıl başlanır? Bir hikayeye istediğiniz gibi başlayabilirsiniz ama devam ettirmekte sorun yaşıyorsanız genel olarak bir sesle, diyalogla, konuşmayla ya da hareketle başlatırsanız betimlemeden çok daha hızlı yol alabileceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Bakınız bir örnek. Elimde Zeynep Kaçar'ın Tanrı ve Memeli Hayvanlar öykü kitabı var. Bunun Martı öyküsünün girişini okumak istiyorum. En az bir ay alçıda kalacak. Mümkün değil, dedi doktor. Gözyaşlarımı tutamadım. Onca prova, onca emek, buhar olup uçacak mı? En masum, en çocuksu halime takınıp bir kez daha yalvardım doktora. Bir gececik. Tek bir geceliğine çıkarsam alçıyı, oyunumu oynasam, sonra yine alırsınız alçıya. Sonraki oyunlarda da aynı şeyi yapmayı planladığımı söylemedim tabii. İşittiğiniz gibi öykü bir seslemeyle başlıyor. Yani doktorla bir konuşma var. Doktorun ona söylediği söze karşılık aynı zamanda içinden geçenleri de söylediğini görüyoruz. Çünkü bu bir ben anlatıcı. Haliyle eğer bir seslemeyle başlarsanız devamında nasıl bir konuşma gelecek? Sonra tabii ki ortamı betimlemeye başlayabilirsiniz. Kolay gelsin.